Krank'tan rulmanı çıkarıp kendi garajıma geldim. Dediğim gibi garajda halledilmesi gereken eksik bir ton parça var fakat şu an konumuz o değil.
Burada böldüm çünkü bu videoyu paylaştığım zamandan beri 3 ay geçtiği için muhtemelen hepiniz bir önceki bölümü unutmuşsunuzdur. Öncelikle direkt izlemeyenler için bu videoya dönüp izlemenizi tavsiye edebilirim konuyu anlamanız için. Eğer izlediyseniz de kısa bir özet geçelim. Bir önceki bölümde arkadaşlar motoru komple dağıtmıştık. Krank'ı sökmüştük, rulmanı sökmüştük, olabilecek her yerine kadar sökmüştük motoru. Ve bu bölümün başlangıcı da elimde krank ve rulmanla oluyor.
Şu an konumuz rulman dağıtmış bir krank arkadaşlar. Bakın şu an elimde yeni bir rulman var. Nachi marka Japon rulmanı arkadaşlar. Made in Japan. Rulmancıya özellikle dedim ki bu krank rulmanı yağın içerisinde ve yüksek devirle çalışan bir rulman dedim. Ona göre verdim. Direkt alabileceğin en iyisi bu dedi ve şimdi onun sesini dinlemenizi istiyorum. Aslında şu an duyamıyorsunuz sesini. Çünkü rulman olması gerektiği gibi çalışıyor. Şimdi motorun üzerinden söktüğüm rulmanı göstermek istiyorum. Öncelikle rulmanın kendisinde boşluk var. Sesine bakın. Direkt olarak sesi duyuluyor arkadaşlar ki zaten motor çalışırken de içerisinden bariz bir şekilde rulman sesi geliyordu.
Gelin hatta size motorun bir sesini dinleteyim. Duymuş olduğunuz gibi motorda bu şekilde gürültülü bir ses var. Şöyle daha iyi duyabilirsiniz.
Yüke bindiğinde de geliyordu. Rulman rolantideyken de onun sesi geliyordu. Sağ motordan gelen ses sadece o ses değil, ayrıca görmüş olduğunuz gibi piston düzleşmesi olduğundan dolayı piston silindir içerisinde yer yapmış durumdaydı arkadaşlar ve her çalışmasında tak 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 içeride tek bir açıdan piston hareket ediyordu. Şimdi yeni rulmanımızı kranka çakacağım arkadaşlar. Onu da aslında bunun herhangi bir yönü yok. Yani iki yönde de eşit rulman bunlar. Bu şekilde koyacağım ve sağ ve soldan eşit bir şekilde vurmaya çalışacağım.
Burada da size bu işlemi önermem aslında. Sadece biraz acelem olduğu için rulmanı buzluğa koyup onu soğutmaya üşendiğim için hafifçene çakmak durumunda kaldım. Eğer rulmanın zor geleceği bir yere çakmak istiyorsanız rulmanı önceden buzluğa atabilirsiniz veya rulmanın çakılacağı tarafı buzluğa atabilirsiniz. Bu durumda rulmanı ısıtmanız gerekiyor. Eğer buzluğa attıysanız rulmanı da takacağınız yeri ısıtmanız gerekiyor. Bu sayede şak diye hiç çekiç kullanmadan yerine oturtabilirsiniz. Bu da ufak bir bilgi. Sadece bu videoda yapamadık. Diğer videolarda muhtemelen denk geleceksiniz.
Tek sıkıntımız vardı. Motor bloğunu komple ayırdığımız için contalar vesaire çöp oldu buradaki. O yüzden dedim ki Klingrit conta alayım. Şöyle göstereyim bu arada contayı. Şu şekilde hazır conta arkadaşlar bunlar. Böyle büyük bir şekilde conta aldım. Bunların yüzeylerinden conta keserim. Bu arada 40'a 40 ya da 60'a 60 olması gerek bu conta. 60 lira para verdim buna bedava. Yani eğer böyle conta işleriniz varsa garajınızda en az bundan bir tane muhakkak bulundurun. Olur olmadık yerde lazım oluyor. Bundan conta kesmeyeceğim. Hazır contacıya gitmişken orijinal conta takımında tanesine 500 lira para vermemek için bu şekilde kartere özel sağlı sollu arkadaşlar conta kestirdim. Bu motor bloğunun tam orta kısmı olduğundan dolayı her iki tarafına da conta kestirmek durumunda kaldım. Yani şu iki conta için 100 lira para verdim ve başım ağrımayacak yani. Karterin tam ortasına da sıvı conta basmak istemedim. He, tatlısından sıvı conta süreceğiz bu arada, başımız ağrımasın, sağlam iş kapatalım diye. Çünkü en nihayetinde bunlar orijinal contaları değil ve ufak tefek hatalar olabilir. Bu arada varyatör kısmında çok küçük bir sahne girdim.
Fakat ben bu debriyaj kısmını topladım arkadaşlar. İçindeki yaylar ve tork yayı görmüş olduğunuz gibi şu içindeki sarı yay. Varyatörün daha erken açılmasına, daha erken motorun kalkmasına sebep olacak şey arkadaşlar. Ki benim motorda varyatör en sevmediğim kısım çünkü Peugeot çok devirli kalkıyor. Yani motorun kavrama yapması için çok bağırması gerekiyor ki bu da benim sevmediğim bir şey. Yani motor zaten torklu güçlü bir motor. Erkenden kavrayıp kalksa çok rahat taşıyabilecek bir altyapıya sahip. O yüzden burada görmüş olduğunuz orijinal debriyaj tork yayı, içerisinde de 1500 devirlik farklı markanın sarı yayı var arkadaşlar. AliExpress'ten aldım. Açıklama kısmına linkini koyarım eğer scooter'ınız varsa alacaksanız. Böyle bir mevzu. Yani debriyaj kısmını çekmek istemedim çok. Sadece varyatörü toplarken baga kısmını da çekeceğim size biraz. Şimdi motoru toplamaya başlayabiliriz. Gözümden bir şey kaçırmamam gerek. En nihayetinde bu benim her gün kullandığım bir motor ve bunu bir daha tekrar dağıtmaya çalışırsam eğer bana bir ton uğraş olmuş olacak. O yüzden toplamaya devam edelim. Şu an işin bir hafta uzamasına sebep olan somunu görüyorsunuz. Ters diş marş rublesini sökmek için özel bir aparata ihtiyaç var. Yani bu somun. Ben aslında kranktaki her iki rulmandan da şüphelenmiştim. Hem küçük rulman hem de diğer taraftaki büyük rulman, fakat sadece büyük rulman sorunu çıktığı için şu an aslında burası için boşu boşuna maalesef motoru bir hafta yatırmış oldum arkadaşlar. Ekipman yetersizliğinden maalesef ki. Ve şimdi burayı toplamak durumundayım. Görmüş olduğunuz gibi ters diş. Sanırım yavaştan oturdu çünkü vururken sesi değişti artık arkadaşlar parçanın. Bakın metale vurma sesi geliyor direkt. Az önce tok bir ses geliyordu. Biz yine kendimizi sağlama alalım. Çok yumuşak ve eşit bir şekilde vurduğundan dolayı herhangi bir kasma olmadı. Rulman sapasağlam yerine oturdu arkadaşlar. Artık crank rulmanımız yeni bir rulmanla değişmiş durumda. Şimdi motor bloğunun yan taraflarında kalan yağları temizleyeceğim ki bloğu kapattığımızda herhangi bir yağ kaçağı vesaire oluşmasın. Artık yeni bir rulmana sahibiz. Bakınız şu an karter kısmını iyice contadan arındırdım. Öncesinde sıvı conta vardı ben daha önce sıvı motor topladığım için. Fakat bu sefer conta kestirdiğim için öyle bir derdimiz yok. Kamerada görünmüyor olabilir ama görmüş olduğunuz gibi şu anda 0'a 0 contamız var. Tezgah biraz garip. Şimdi motor bloğunun diğer tarafını da temizledim. Artık motoru kapatabiliriz. Motoru çok büyük oranda topladık. Görmüş olduğunuz gibi karter kısmını taktım. Üst kapağı yerine taktım. Az önce 2 dakikada subap ayarı yaptım. Çünkü zaten sandık motor önünde çok basit subap ayarı yapmak şu anda. Ve şu anda size göstermem gereken bir şey var. Burada statörün mıknatısı var arkadaşlar. Motoru ateşleme ve aküyü şarj etmek için elektrik üreten parçanın mıknatıslı kısmı. Üzerinde bir çentik var. Bunu kullanmak zorundayım. Çünkü krankı ve pistonu senteye alabilmek için, yani üst ölü noktası bulabilmek için bu şekilde kılavuz var benim motorda ki bu her motorda farklı. Görmüş olduğunuz şu saç parçasının üzerinde üçgen bir kesik nokta var ve bu saç parçasını yerine taktığımda statör kapağının üzerinde de bir nokta var. Onlar bu şekilde karşılıklı birbirlerine baktığında motor senteye oturmuş oluyor arkadaşlar. Tabii bunu yaptıktan sonra Üst kapağın yan tarafında duran egzantrik zincirini üst kapağa bağlayabilir duruma geleceğim arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Bir tane nokta var üst kapakta. O yukarı bakacak. Zaten şu anda görmüş olduğunuz gibi boşta kapak. Aynı şekilde dişide de iki tane çizgi var burada. Onlar da bu şekilde buraya geldiğinde ve nokta yukarı baktığında arkadaşlar, eğer bu şekilde egzantrik zincirini takarsam, yani şu şekilde takmış olursam yerine, hem crank sentede hem üst kapak sentede, yani motoru senteye almış ve çalışmasını herhangi bir engel olmayacak şekilde toplamış olacağız. Benim videolarımı izliyorsanız eğer sentenin ne kadar önemli bir mevzu olduğunu biliyorsunuzdur. Ve her motorda olduğu gibi de tabii kendi motorumu toplarken de buna özellikle ekstra dikkat ediyorum. Her motorda farklı ipuçları var senteye almak için. Benim motordaki sistem bu şekilde işliyor. Nereden bulduğumu sormayın arkadaşlar. Çünkü benim motor için internette hiçbir kaynak yok. Tamamen toplarken veya herhangi bir işlem yaparken kendi kafamdan uydurup bir şeyler yapmak zorunda kalıyorum. Şimdi karter kısmını topladık. Burada yeni contamız görünüyor aradan görmüş olduğunuz gibi. Egzantrik zincirini yerine taktıktan sonra egzantrik gergi pimimizi takacağız. Bakın o da burada. Bu egzantrik zincirini de buradan geriyor ve zincirin bollaşmasını veya ses çıkarmasını, sallanmasını engelliyor arkadaşlar bu parça. Şimdi bu saatten sonra çok fazla detay çekim girmeyeceğim çünkü kabaca toparlandı motor. Bir tarafımda şasi, diğer tarafımda motor bloğu var arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi motor bloğunun silindir kısmı parlak duruyor çünkü yeni silindir taktık. Direkt belli ediyor kendisi, yani bu kadar belli edeceğini beklemiyordum motorun rektifiye gördüğünü. Tek başıma biraz zor olacak. Sandık motoru yerine takarken motor kulağını, daha sonra amortisör bağlantısını takacağım. Şasiyi şöyle alsak, krikoyu da şöyle koysak, motoru yerine takalım tek başımıza. Aa, ne kolay oldu lan böyle. Dur bakayım, galiba çok kolay takacağız motoru yerine. Arkamda da benim diğer motor var. Bildiğiniz gibi yeni bir motosiklet aldım. Eğer izlemediyseniz videosunu izleyin. Tamam, arka amortisörü taktık. En azından motor bloğunu tutan bağlantı noktamız var şu anda. Şu an motor tutan bir kişi olsa var ya, direkt takacağım da. Evet arkadaşlar, tek başınıza motor toplayıcı böyle basık bir motora sahip oluyorsunuz. Şu an varyatörün döndüğüne bakmayın. Amortisörden döndü. Herhangi bir yeri bükmedi. Yani amortisör kendi içerisinde dönebilen bir parça zaten, sıkıntı yok. Sadece çok fazla yüke bindirmesek daha iyi olacaktı tabii. Şurayı da takarsak bu iş tamam olacak. Basık scooter normal scooter'a dönüyor şu anda. Gerçekten tek yapmak çok zor. Spor yapmıyor olsam var ya, gerçekten bunlara çok yorabilir beni. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sandık motoru yerine taktık. Şimdi ne yapacağız? 2 dakikaya elektrik bağlantılarını, marş motoru bağlantılarını ve genel olarak radyatör suyunu falan koyacağım. Motor yağını koyacağım. Motoru yerine koydum, depoyu yerine taktım. Elektrik elektronik bağlantılarını yaptım. Şu anda yapmam gereken sanırım bir varyatör bağlantısı kaldı. Onun dışında motoru çalıştırmak için ekstra başka bir şeye ihtiyacımız yok. Bir de motora benzin koymam gerek. Motordaki benzini boşaltmıştım. Bir de o kadar. Şimdi varyatör kısmını göstereceğim size. Elimde varyatörün tüm parçaları var. Sadece video dışında buraya yeni bagalar taktım arkadaşlar. Bunlar orijinale göre 1,5 gram daha hafif bagalar. Bu yüzden motor daha düşük viteste daha fazla bağırarak gidecek. Yani daha fazla beygirli gidecek aslında.
Yani normalde bu motorlar tasarlanırken şehir içinde kullanım için tasarlanıyor ve çok yüksek devirlerde çalıştırmıyorlar. Fakat motor zaten yüksek devirde tam gücünü verebildiği için aslında o kadar da güçlü gelmiyor bize. O yüzden aslında çok daha hafif baka takmadım. Orijinali 12 gram olması gerek. Ben 10,5 ya da 11 gram aldım. Bayağı oldu bunların siparişini vereli. Onun dışında debriyajımız, tasımız, her şey şu anda gayet güzel, değiştirmeye gerek yok ki motor daha 28.000'de orijinal debriyaj. Bir arka debriyaj kısmında debriyaj yaylarını ve tork yayını değiştirdim. İçeride görünüyordur belki sarı yay. Zaten onu da video içerisinde size belirtmiştim. Bir de burada motorun orijinal kayışı var arkadaşlar. İlk alındığı günden beri 2018, 19, 20, 21, 22, 6 yıllık bir kayış. Bu yılla beraber 7. yılını dolduracak kayışta çatlama veyahut da herhangi bir durum yok. Ekstra sadece biraz sesli çalışıyor ilk haline göre. Onun dışında başka hiçbir durum yok. İnternette koduna vesaire baktım fakat yedek parça olarak bulamadım. Bu yüzden elimde numuneyle gidip almam gerekiyor. Şu an şimdilik toplayacağım ve elime numuneyi alabileceğim zaman olduğunda direkt numuneyle gidip yenisini alacağım bu kayışın. Aslında 5 yılı geçmiş kauçuklar en nihayetinde ömrünü dolduruyor ve değiştirmek gerekiyor. Fakat dışarıdan çok temiz göründüğü için kayış, herhangi bir çatlak bulunmadığı için, kaliteli de bir kayış olduğu için Mitsubishi olması gerek bunun markası. Şu an bunu kullanmamda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi varyatör kısmını toplayacağım. Ardından granajları giydireceğiz. Ama granajları giydirmeden önce bir marş vermem gerekiyor. Hazırsak varyatörü toplayalım. Tamam, artık sök tak yapa yapa arkadaşlar varyatör ustası oldum. Varyatörü ilk söktüğümde çok acemi gibi bakıp hiçbir şey anlamamıştım. Fakat artık gayet ustayım. Zaten çok basit bir mantığı var bence artık. Ya da ben anladığım için öyle geliyor bana. Varyatörün mantığı basit geliyor. Şu an motorun gidişini engelleyecek her şey ortadan kalktı. Şimdi abi hiç vakit kaybetmeden ben motoruma yağımı döküyorum. Benim motor 1 litre yağ alıyor. O yüzden direkt tek bir şey dökmem yetiyor yağ bakımları gayet basit yapılıyor bu motorun. O yüzden aslında fazladan ekstra yağ almak gerekmiyor. Yani 200 liralık bir bakım masrafı var motorun sadece. Marş vermeden önce arkadaşlar buji kablosunu çıkartıyorum. Çünkü şu anda aslında bakmak istediğim şey motorun çalışıp çalışmadığından ziyade mekanik olarak bir sıkıntı var mı? Eğer sıkıntı varsa ve ateşleme başlarsa bunun üzerine darma duman yapabilir kendisini motor. O yüzden sadece marş motorunun gücüne bakarak motorda bir sıkışma, bir sıkıntı, böyle bir garip sesler var mı ona bakacağız marş verip. Ardından her şey normalse buji kablosunu taktıktan sonra motoru çalıştıracağız. Şimdi akü zamanı. Şimdi buji pipomuz sökülü. Marş veriyorum. Niye vermiyorsun marş? Hiçbir tepki yok. Arkadaşlar marş motorunu sökeceğim ve marş motorunu dışarıda çalıştırmayı deneyeceğim. Bir sıkıntı mı var marş motorunda görmek için? Marş motorunu çıkardım. Hiç marş motoru tepki vermiyor. Tamam. Bu iyi haber. Eğer marş motorunu söktüğümüzde marş motoru çalışsaydı bu demek oluyor ki motor kilitli durumdaydı. Yani motorun dönmesini engelleyen bir şeyler vardı. Fakat marş motoru direkt olarak çalışmadığı için ya akümüzün seviyesi düşük, çünkü 1,5-2 haftadır akü burada yatıyor, ya da başka bir sıkıntı var. Tekrar bir denetmek istiyorum size röle sesini.
Duymuş olduğunuz gibi arkadaşlar. Aküyü şarj ettim. Ve dedim ki yani bir sıkıntı olması gerek. Aklıma gelen şey, şasi kablosunu takmayı unuttum. Ki var ya, bu da sabahtan beri aklımda yani. Herhangi bir işi yaparken bunu her gördüğümde tamam şimdi takacağım diyorum. Her seferinde bunu es geçiyordum. Patladığımız yere bak. Şimdi o yüzden şasi kablomuzu takıyorum. Şasi taktıktan sonra da eğer marş motoru start vermezse arkadaşlar <laughs> elektrik tesisatını yakmış olabilirim. Şimdi yani şu an bu marş motorunun çalışması gerekiyor. Biraz korkuttu beni ama şasiyi şuradan verdim çünkü çok ince şasi verdim. Şimdi bunun bağlantısını yapalım ve motora marş verelim. Olacak arkadaşlar, böyle şeyler herkesin başına gelebilir. Tamam, şimdi hazırsak sen ayağa kalkabilirsin abi. Hiçbir sıkıntı yok. Duyuyorsun değil mi sesi? Şu an her şey çok sağlıklı arkadaşlar. Motorun içerisinden gelip garip takır tukur sesler vesaire gelmiyor. Şimdi bu GPU'muzu takabiliriz yerine. Niye çalışmıyor? Çünkü benzin yok. Daha benzin vermedim motora. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi motorun içerisine benzin dolduracağım ve o şekilde ilk marşı vereceğiz. Evet arkadaşlar. <laughs> Harbiden patlıyoruz. O değil, daha garaja şey almadım. Yangın söndürücü falan almadım. Harbi patlarız yani öyle bir şey olursa. Benzin pompasının soketlerini takalım. Diğerini de takalım. Bu da şamandıra herhalde. Buralara hep benzin döktüm. Biraz bu benzin uçmasını bekleyeyim. Hani kıvılcım mıvılcım çıkar, belki ateş çıkar. Arkadaki huniyi almayayım, o da uçar birazdan. Bir dakika dinlensin burası, öyle marş basacağım. Tamam, benzin pompasının sesi gayet güzel geliyor. Birkaç kez aç kapa yapacağım. Çünkü enjektörün içerisindeki tüm benzin boşalmıştı arkadaşlar. Yani oraya kadar benzini basınçlı bir şekilde iletmesi gerekiyor benzin pompasının. Abi sıkıntı çıkmasın ya. Ateşlemiyor. Soketlerimiz tamam. Tamam. Benzin soket de tamam. Şuraya akan benzin biraz geçsin. Şu an pipoyu söküyorum arkadaşlar. Motora yeni bujiyi takarken orijinalinden çok şüphelenmiştim. Hazır sökmüşken bujiyi değiştireyim bu arada. Onu bahsetmeye gereği bile duymadım. Çakma geldi gözüme, elime böyle bir çakma NGK hissiyatı verdi. O bozuk olabilir belki. O yüzden şimdi buji piposunu çıkartıp ateşleme var mı yok mu ona bakacağım buradaki bakır kablolardan. Fakat tabii ona bakmadan önce buraya yeni benzin döktüğüm için hala buralarda benzin nemliliği var, benzin kokusu var. Burayı bir havalandırmam gerekiyor şu anda. O benzinin yanıcılığı biraz uçsun. Ondan sonra motordaki ateşlemeyi deneyeceğim. Dedim ki madem ateşleme var, yakıt sistemine bir bakayım. Benzin hortumunu şu şekilde ayırdığımda buradan bayağı bir hava çıktı. Yani muhtemelen <laughs> motorun enjektör kısmı hava yaptı. Çünkü buradaki benzin tamamen boşalmıştı arkadaşlar. Şimdi buradan biraz benzin sızana kadar kontak açacağım. Benzin geldi şu anda. Burada benzinimiz var. Bayağı da basınçlı geldi. Az önce hava çıkıyordu buradan. Şimdi marş basalım. Şu an umutlar çok yüksek. Maç sunucusu gibi hissettim kendime.
Hadi oğlum. Çok umutlanmıştım be. Çok umutlanmıştım be. Niye çalışmadın ya? Deli gibi hava yapmıştı ama yani mantıken. Yakıt ihtimalini aklıma getirdim ve motorun içerisindeki tüm benzini buraya boşalttım. Ve arkamda görmüş olduğunuz aktif kullandığım motorun içerisinden bu depoya yeni benzin aktardım. Ve daha hiç marş vermeden enjektörü yerinden çıkarttım. Kontak aç kapa yaptım ve bunu yakından göstermem gerek size. Video kaydını sadece video kaydetsin ne olur ne olmaz diye açmıştım. Mikrofonum açık bile değildi. Az önce motor ateşleme yaptığında enjektörü yerinden çıkartmıştım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz gaz kelebeği, burası emme ve burası da bu parçada enjektör diye geçiyor. Ve kontağı açtığımda buradan benzin püskürtmesi gerek enjektörün. Püskürtmüyor ve marş verdiğimde görmüş olduğunuz gibi hiçbir benzin püskürtme yapmıyor şu anda motor buradan. Muhtemelen şuraya benzin salarsam motor ateşleme yapmaya devam edecek. Fakat enjektör neden benzin üflemiyor? Mevzu o şu anda. Ah, acaba sokette mi bir sıkıntı var ya? Ve gözümde lens olduğu için gözüme gelirse çok kötü bir sorun Enjektör görmüş olduğunuz gibi benzin üfleyemiyor. Buraya ben benzin dökerim ama alev alma ihtimali de var. Backfire yapabilir yani. Biraz onun gerginliği de var. Şimdi enjektörü alıp yakından inceleyeceğim. Bakalım nesi gibi bir sorun varmış enjektörde. Enjektör elimde. Üstündeki parçayı çıkarttım ve size enjektör nasıl temizlenir onu göstereceğim. Şimdi bu elimdeki parça motorun üzerinden çıkan enjektör ve burası püskürtme yeri arkadaşlar. Buradan da elektrik alıyor ve püskürtme modunu açıyor enjektör. Elinde bir tane yine bir enjektör var. Aslında enjeksiyon deniyor buna ama enjektör püskürttüğü için. Bu enjektörü bu şekilde sabitliyorum sıkı bir şekilde. Fakat bunu yapmadan önce İçindeki pistonu açtıracağım ve içerisine balata spreyi dolduracağım bu şişenin. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra sızdırmayacak şekilde bastırıyorum. Daha sonra hava boşluğunu alıyorum. Gerçek bir doktor gibi aynı. Ardından bu şekilde sıkıştırıyorum. Şu anda burada basınçlı bir şekilde balata spreyi var arkadaşlar. Ardından elektriği verdiğimde enjektöre ve diğer enjektörü sıktığımda bu ağızdan balata spreyi fışkırtacak. İçerisinde tortu, pislik, kir varsa onları çıkartmaya çalışacağız ve enjektörü en basit haliyle temizlemiş olacağız. Gelin vakit kaybetmeden yapalım bu işi. Etrafa deli gibi balata spreyi fırlattım. Parça temiz çalışıyor. 12 volt verdim akü üzerinden. 12 volt verince gayet güzel bir şekilde içerisindeki balata spreyini fışkırttı. Püskürtme olarak değil de bildiğiniz hortum gibi üfleyerek yaptı. Sıkıntı olan mevzu ise şu. Ben multimetre ile buraya ölçtüğümde 5 volt geliyor. Fakat 12 voltla çalıştırabiliyorum ben bu enjektörü. O yüzden motora marş vermeye çalışsam da buradaki soket 5 volt verdiği için tribe giriyordu. O yüzden motor çalışmıyordu arkadaşlar benzin veremediği için. Şimdi onunla uğraşırken de burada rölelere bir bakayım dedim. Belki röleyi falan tam takamamışımdır diye. Bir tane rölenin cidden tam oturmadığını gördüm. Umarım ondandır veya umarım ondan değildir. Bu kadar basit bir şeyden olmasını istemiyorum. Ama bir yandan da motorun çalışmasını istiyorum. O yüzden 10 dakikalık sahneyi özetledim bu arada size az önce. Sadece orada biraz daha ellerimle böyle detaylı detaylı göstermiştim her şeyi. Bir ton detay anlatmıştım size.
Maalesef o detayları kaçırdınız. Ben de arada bir hatalar yapabiliyorum tek başına olunca. Mikrofonu açmayı unutmuşum. Bundan mütevellit olmadı. Motorun bilerek enjektöre elektrik vermediğini düşünmeye başladım. Bu yüzden motorun şu an eksik olan her şeyini tamamlıyorum. Mesela antifrizini dökmemiştim. Çünkü ne olur ne olmaz, belki tekrar açmam gerekebilir falan diye. Fakat şu anda dolduracağım. Eksikleri tamamlayacağım, kapağı kapatacağım. O şekilde tekrar marş vermeyi deneyeceğim. Çünkü 5 volt veriyor ve 5 volt vermesi için hiçbir neden yok enjektöre. Yani oraya 12 volt gelmeden de benzin üflemiyor motor. Bunun nedenini bulmam gerek. Yani muhtemelen çok basit bir şeydendir. Şu an belim ağrıdı. Çok yanlış pozisyonda döküyorum antifrizi. Yani mevzunun çok basit bir şeyden olduğunu biliyorum. Çok basit bir şeyden olduğunu düşünüyorum. Fakat bunun ne olduğunu bulmam gerekiyor. Mesela ilk başta marş verirken nasıl şasiyi takmayı unuttuysak şu anda öyle basit bir şeyi muhtemelen gözden kaçırdık. Şimdi yedek rezervuarı dolduracağım. Belki motorun içerisinde sıvı sensörü vardır ve antifriz olmadığında benzin üflemesini kesiyordur yani, bilemem. Zaten motor çalıştırınca her halükarda rezervuardan çekecek antifrizi. Çünkü motorun içerisindeki tüm antifriz boşaldı. Baştan dolduruyorum. Ama hiç umudum yok ya şu an. Yani antifrizden olduğuna dair bir umudum yok. Hiçbir şekilde benzin üflemiyor enjektör. O yüzden buna ikinci bölüm çekeceğim. Sizin bir tahmininiz varsa neyden olduğunu yorumlara yazın. Ben de ona göre motorun birçok yerini incelemeye başlayacağım. Sorunun neyden olduğunu çözmeye çalışacağım. Elektronik motorlarda bu tarz sorunlar hemen hemen her motorda yaşanabilecek bir şey. Sadece neden bunun olduğunu bulmam gerek. Belki ateşleme bobini gerekli voltajı vermiyordur. Ateşleme yapsa bile. Ondan dolayı yakıt vermiyordur motor. O bile olabilecek bir ihtimal. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.